Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda 6 Nisan 2018 Cuma günü için koşulacak yarışlar için hemen bir tahmin programımıza başlıyoruz ve bugün Hakan yayınımızda, şu anda da yayında, İstanbul'dan bugün Kocaeli'ne de gidecek. Yine son dakika bilgileri olursa ondan da alacağız. Hakan merhaba.
Merhabalar abi, nasılsınız?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkürler, sağ olun. Bildiğiniz gibi sabah idmanını bitirdik. Bir ara verdik, dinlenme arası.
Evet. Kim abi bu? Hakan kim? Paşalı Hakan kim? Hakan bir kendini A takımında yazıyor, görüyoruz ama bir anlatmıyor bize kendini, tanıtmıyor. Bir başta kısaca bir geç bakalım. Nasıl bu işe başladın, nasıl girdin, şu anda neler yapıyorsun?
Yıllardır zaten camianın içerisinde sayılırım. Kameraman arkadaşlarım, spiker arkadaşlarım, yaklaşık 20 senedir hipodroma hem gelirim, arkadaşlarımızı ziyarete, yarışları seyretmek için geliyorum. Onun dışında çeşitli sektörlerde çalıştım son 2 seneye kadar. A takımı yarış gazetesinde şu anda yarış yazarıyım. Ayrıca sabahları her sabah kalkıyorum. İstanbul'da idmana geliyorum. Atların idmanlarını takip ediyorum. Hem gazete için faydalı oluyor, hem kendim için faydalı oluyor. Aslında bu idman takip etmeye ilk önce kendi hobim olarak
Sesin az gelebilir Hakan yayına.
başlamıştım.
Ona göre. Biraz yüksek konuş.
Tamam. İlk başlarda idman takibine hobi olarak başlamıştım. Kendime faydalı olsun diye yarışlarda iştirak ettiğim için. Daha sonrasında tabii bu bir işe dönüştü. Atları tanımaya başladık. Tanınmaya başladık.
Evet.
Bu şekilde her sabah idmana geliyoruz. İdmanı takip ediyoruz. Sonra gazeteye gidiyoruz. Böyle bir koşuşturmacamız var.
Ne güzel.
Hem Twitter'dan hem gazeteden hem işte böyle sizin sayenizde bu tarz yayınlarla yarışsever dostlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine de yardımcı olabiliyorsak, bir at bile faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Tamam. Şimdi bugün Kocaeli var. Siz de İstanbul'dan bugün kalkacaksınız, Kocaeli'ye gideceksiniz. Ama daha önce çalışmalarınızı yaptınız. Kocaeli'ye İstanbul'dan giden atlar da var. Onları da gördünüz, çalışmalarınızı gördünüz. Bize nasıl bir kupon oluşturdun, nasıl bir tahmin vereceksin?
Abi birinci koşuyla başlamak istiyorum.
Tamam.
Altı dışı birinci koşu, 3 yaşlı İngiliz'e ait handikap 16 koşuda. İstanbul'dan giden atlarımız var. İstanbul'dan gidecek olan Kudo'ya ben dikkat çekmek istiyorum.
Kudo.
Evet.
Tamam.
Kaneko Doku orijinli bu safkan hem form olarak hem idman durumu olarak oldukça sağlıklı gözüküyor. Bomboş bir kiloyla start alacak.
Evet.
Ayrıca kaba kumuda yapacağını, yani Düşünüyorum. O yüzden ben burada Kudo'yu ön plana çıkartıyorum.
Oğuz. Son üçüncülüğünde Ahmet Çelik binmişti 55,5 kilodan. Şimdi 50 kilo.
Evet.
Bayağı da evet.
50 kiloya düştü. O yarışta İstanbul Sentetiğinde 2000 metrede. Gerçi son 4 yarışı da 2000 metre kumda, yani sentetik pistte.
Evet.
Bu 2000'e çıktığı ilk koşusunda Makambu'yu geride bırakmıştı son metrelerde.
Evet.
Onun ardından 3 koşusunda da koştuğu rakipler gerçekten kuvvetli rakipler. 2 koşusunda Sunny Familiar'a geçildi. Ondan evvel oğlum Murat ve Josiah'ya geçilmişti. 50 kilo Tekin Ahmet'e binecek. Ben Kabakulu'da yapacağımı düşünüyorum.
Zaten tamam, zaten Anatolian Storm var.
Kudo'yu favori olarak öneriyorum. Yani
Anatolian Storm çok sık koşuyor. Çok sık koştuğu için de hani burada Kudo'nun gibi Kudo bir rakiple koşmamıştı. Geçen gün uzunda kazandı ama bu sefer daha şanslı olur gibi görünüyor. Kudo için diyor.
evet. Yani Anatolia Storm da gerçi çok istikrarlı koşuyor. Yani sık koşmasına rağmen ama 60 kilo bugün.
Evet.
Tamam, ağır kiloda başarılı yarışlar yaptı.
Aynen öyle.
Onun da farkındayım. Ama 10 kilo kadar bir arada bir kilo farkı var. Yani yine iyi koşacaktır. İnanıyorum buna. Halil Çetin idaresinde ama Kudo'yu ben ön plana çıkarttım.
Ama Kudo başta. Tamam. İkinci koşu.
Kudo başta bir de Silent Pist'e dikkat çekmek istiyorum burada.
Söyle.
Bu da İstanbul'dan geliyor. O da çok iyi durumda. Yani İstanbul'dan gelenler bugün iyi yarış yapacaklar ikisi de.
Tamam. 4 ve 3 başta dedik. Hemen ikinci koşuya geçelim o zaman. Orada zaten birinci koşuda üçlü var, çifte var, sıralı ikili var.
Evet.
İkinci koşuda da 7 plase ile yedili ganyan başlıyor.
Evet, 7 Ganyan'ı başlatıyoruz. Buradan Yamak 2 koşusu. Apranti kardeşlerimiz atlayacaklar burada. Burada ben Kocaeli'de son 800 metrelik işinde 55'in altında bir derece gerçekleştirmiş Çermihan. Çok iyi de duyumlar aldım form olarak.
Tamam.
Önde ise istediği tempoyu bulabileceğini düşünüyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. Yani benim birinci atım burada Çermihan.
Tamam.
Rakip olarak da İzmir'den çok formda gelecek. Böyle, son koşusunda Ünal amcayı geride bıraktı. Dün Ünal amcanın Tarık Han'la mücadelesini gördük.
Evet, neler yaptığını gördük. Evet.
Yani ne kadar güçlü bir rakibi geride bıraktığını buradan anlayabiliriz. Ben bu iki ismi çok önde tutuyorum. Yani yanına rakip yazmak isteyen dostlara önce Korolay, sonra da İstanbul'dan iyi durumda gidecek. Yani bunlara gücü yeter mi bilmiyorum ama baş kaynak gidecek.
Tamam. Bu şekilde yedili ganyanı başladık. Yine tek yazamadık. O yedili ganyan, o yüzden tek yazamıyorsak yedili ganyanı ben oynamıyorum.
3-4 geçebiliriz. Yani 7 ganyan için ben kendi oyunumda 3-4 geçeceğim.
3-4 geç.
Özür dilerim. 1-3 geçeceğim.
1 3.
1-3 geçeceğim. Ama dediğim gibi belki ileride diğer koşularda fazla sayıda tek tercih etmek isteyen yarışseverler olabilir. O yüzden ben diğer rakipleri de önerdim.
Tamam. Peki altılının ilk ayağı 5 ve yukarı yaşlı Araplar şartlı bir koşu. 1500 metrede koşulacak ve Koşacak 8 safkanı ben birbirinden hiç ayıramadım. Yani baktım, baktım, baktım. Sonra kendi tahminimde hepsi dedim. Ama bir sıralama yaptım ama.
Aynı yerdeyiz. Ben de hepsi tarafındayım. Ama birkaç atı ön plana çıkartabiliriz Ufuk abi.
Tamam.
Şimdi ilk başta Fortetek'ten bahsetmek istiyorum. Kocaeli'ndeki son koşusunu gerçekten kolay kazanmıştı. Ardından şehir dışında yarışlar yaptı. Bursa'ya gitti. Orada tabela dışı kaldı. İstanbul Sentetiğinde yine tabela dışı kaldı ama Kocaeli pistini seviyor. Formunda iyi. Ben Fortetek'i ön planda öneriyorum. Ardından formda bir Nasuhoğlu var. Aslında mesafe biraz kısa gibi gözükse de Nasuhoğlu'da. Bu mesafeye yakın mesafede bir ikinciliği var. Ardından uzunda kolay bir birincilik yaptı. Yani iki Posta tek, 3 Nasuhoğlu önde ama burada sürpriz bir safkan önereceğim ben.
Tamam.
Yani total olarak biraz geride duruyor. Tabelası yok son 5 yarışında. Ama İstanbul'da yapmış olduğu son çalışması iç pistte 640, sonu 26.2 oldu. Benim beğenimi kazandı. Gülen yüz.
Gülen yüz.
Mutlaka mutlaka konularda olsun diyorum ben bugün.
Tamam. Kocaeli İstanbul.
Ama buraya hepsi diyorum. Yani ben kendi oyunumda hepsi.
Ha, tabii. Burasını kalabalık tuttuk. Gülen Yüz'de işte ara ara koşmuş. Mart ayında 2 yarış koşmuş. En geride gelmiş ama çalışması güzel. Mutlaka kupona yazalım. O zaman 2, 3, 5'i kupona tavsiye edelim. Sonra da hepsi diyelim. İlk ayak.
Evet, ben kendi oyunumda yarışlarda bu koşuda at ayırmamalarını tavsiye ediyorum.
Tamam. İkinci ayak ve maiden bir koşu. 4 yaş Araplar. Maiden koşuda bir aradalar. Baturkaya 1 numaralı Baturkaya ve 3 numaralı Demir Şahin de ekür olarak koşuya katılıyor.
Evet Ufuk abi. Şimdi burada ben safkanı banko olarak önereceğim. Yarış hayatının ilk startında Şubat ayının sonunda İstanbul'da sentetik pistte bir
Kim o? Bir dakika dur. Kim o? Evet, bahsettiğin at Altın Turbo değil mi?
Evet, Altın Turbo'dan bahsediyorum. Safkan yarış hayatının ilk startında Şubat ayı sonunda İstanbul 1200 sentetikte Sugazel'in 1.23.28'de kazandığı yarışta 5. oldu 1.26 ile.
Evet.
Fazla üzerine gidilmedi o gün.
1200 diyor. Evet.
Ardından son koşusunda Jazi'nin kazandığı koşu. Ağır favoriydi biliyorsunuz. Halis Karataş'la start almıştı. Orada da yine sonlara kadar çok iyi geldi. Ben sonunda getireceğini düşündüm açıkçası. Ama Uğur Polat hadi dediği zaman Safkan ilerleyemedi. Yine tabela dışı kalmış oldu. Fakat Uğur Polat tekrar tercih ediyor. Çarşamba sabahı iç pistte Uğur Polat kendisi çalıştırdı Safkan'ı.
Evet, çok güzel.
639,5-26 çok iyi bir çalışma yaptı. İç pistte. Yani potaya girişi mermi gibiydi. Çok büyük beğenimi kazandı. Ben bu safkanın bu formuyla Bu rakiplerini geride bırakabileceğini düşünüyorum. Yani bu pistte de uyum sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü iç pistte bunu gösterdi. Ben kendi kuponuma ve yarışsever dostlarıma bu safkanı banko olarak değerlendirmelerini tavsiye ediyorum.
Altın Turbo Banko dedik. Şu an 5. olduğu son yarışı ekranda gösteriyor zaten.
Evet.
Gözüküyor. Üçüncülükte çok kolay gelmiş. Viraja kadar, virajdan sonra son 200'e kadar sarkmış. Sanki kazanacakmış gibi dışa da çıkmış ama işte orada ne olduysa Aküyle ile yan yana geldiğinde sonunu getirememiş.
Evet abi.
Orada bir gerilemiş ama 5. olurken de bir o kadar da rahat gibi gözüküyor. Yani sanki elinde varmış da
Elinde var, çok fazla üstüne gitmediler.
evet. Evet.
Sanırım aslan beklenti var. Yani Kocaeli'de götürdüler. Bir morallensin diye götürdüler. Çünkü formu çok iyi. Son işi de çok iyi oldu. Ben kazanacağını düşünüyorum.
Tamam.
Yani bence öncelikle yani bunu tek yazmayıp da yanına rakipler arayacak dostlara yine İstanbul'dan iyi durumda gidecek Çarım'ı öneriyorum. Yani ikili için de olabilir. Ben ikili oynamak isteyen, bahis yapmak isteyen dostlara da Çarım'ı tavsiye ediyorum.
9 Taksim. 9 kazanır diye düşünüyoruz ama rakipte 2 numara Çarim dedik ve bu şekilde ikinci ayağa geçtik.
9 kazanır, kazanır diyorum. Evet.
Hemen üçüncü ayaktayız. Üçüncü ayakta 4 yukarı İngilizler handikap 16 dişiler ve 8 safkan start alıyor. İzmir'den gelen Kasovari var. Son 5 yarışında 3 birincilik 2 ikincilik aldı. Buraya geldi.
Çok formda, dişilere ait olan bu koşuda haklı olarak favori olmayı hak ediyor. Yani favori Kasovari. Yine son 3 koşusunda 2 birincilik, 1 üçüncülük elde eden bir 4'te Çin'e var. Kocaeli pistini sevdi. Başarılı yarışlar yaptı. Yine başarılı koşacaktır diyorum. Ben bundan sonraki ayaklarda da çok önde önereceğim safkanlar olduğundan, yine dişilere mahsus bir yarış olduğundan 2 ve 1'i çok önde görüyorum.
Evet.
Ama burada ben kendi konumda arayacağım. Yine sürpriz arayacak dostlara da bu ayağı da kapatmalarını tavsiye ediyorum.
Tamam. Kasovari'nin İzmir'deki yarışlarını baz aldığında Kocaeli'de çok daha iyi koşması lazım diyor İzmir'deki arkadaşlar ama ben hani pist değişikliğinin ve birazcık etkili olabileceğini düşünüyorum. Onun için fazla güvenemedim ben de ve rakip.
Murat abi açıkçası Kocaeli pisti çok şansına münasip bir pist. Yani pist bazı safkanlar hiç diğer pistlerde gitmeyen safkanlar Kocaeli'de çok iyi yarışlar yapabiliyor. Ben de aslında koşacağına inanıyorum. Çok uyum sağlayacağına inanıyorum ama dediğimiz gibi bir şey görmediğimiz için de şu an açıkçası net bir şey konuşamıyoruz.
Tamam.
O yüzden
Görelim orada. Bu yarış görelim. Bundan sonra ona göre değerlendiririz diyelim.
ben de aynı fikirdeyim.
Tamam. Dördüncü ayağa geçelim. Dördüncü ayakta da 5 şartlı bir yarış. Yine dişiler yarışı ve 7 safkan start alıyor. 3 yaşlı İngilizlerin.
Burada İstanbul'dan gidecek olan 2 numara Eliana'yı ben günün en güvenilir bankosu olarak önermek istiyorum. Safkan, bu gruptaki safkanlardan bence bir gömlek üstün.
Eliana'nın Kudo'yu arkası dördüncü olduğu yarışı açtım şu anda. Hakan, Funny Family'nin kazandığı yarış. Sen onun üzerine konuş. Eliana orada yarışı ikincilikte başladı. İkincilikte devam etti. Fakat sonra dördüncülüğe düştü ama sen orada beğendin herhalde safkanı.
Yani Safkan bu zamana kadar mücadele ettiği safkanları baz aldığımız zaman, bir de buradaki diğer safkanların mücadele ettiği safkanları baz aldığımızda birkaç adım öne çıkıyor. Eliana bu pisti yapacağını düşünüyorum. Şöyle düşünüyorum. Sentetik pistte 1400'de şartlı 4 işler, şartlı 4 yarışta Funny Family'nin geride bıraktığı bir yarışı da var Eliana'nın.
Evet.
Arkasından yine Gümüş Kafes, İnci Boncuk, Eliana bir tane yarış var sonlarda biraz oyalanmasına rağmen yine gelip baş çok yakın aralıklarla üçüncü oldu. Ardından Funny Family'nin yanında koştu. Üçüncülükleri ve dördüncülükleri var. Üç rakiplerle mücadele etti. İstanbul İdman Pisti'nde yaptığı çalışmalarını hep beğeniyorum. Gayet sağlıklı ve öne açık bir safkan olarak görüyorum. Bu grubu geçecektir diyorum. Ben yanına rakip de önermeyeceğim. 2 numara Eliana benim en güvendiğim bankom.
Şurada şöyle bir şey olabilir mi? Son iki yarışı 2000 metre. Bugün hani birazcık daha kısa mesafede 1400'de start alacak. 1400'de iki kere koşmuş, bir kere kazanmış. Hani birazcık daha avantajlı gibi duruyor Eliana burada rakiplerine göre. Son 2000 metrelik yarışta da son 300'de gelip koşuyor, hakim olacak gibi. Hakim de oluyor fakat dışına Funny Family çok kuvvetli gelip farkı açtıktan sonra o da temposunu yitirip dördüncü kalıyor yarışta.
Yani kısa mesafeyi daha iyi yapıyor.
Daha iyi yapar gibi, evet. Sanki uzunda, evet.
Bu mesafe çok lehine.
Uzunda sonlarda birazcık dağılmış gibi görünüyor ama Maviş sonlarda geliyor.
Evet, zorlandı.
Beşinci oluyor. Ona da direniyor. Yine dördüncülüğü ona vermiyor. Dur bakalım ne olacak. Biz Eliana'yı o zaman günün ikinci teki olarak önerdik.
Benim programda en güvendiğim safkan Eliana.
İsim Eliana.
Altın Turbo'yu da bank olarak önerdim ama bir program yapmam gerekirse Eliana'yı daha öne çıkarım.
Tamam. Ve 5. ayaktayız Hakan. 5. ayakta şartlı 5 bir koşu 1900 metrede koşulacak ve Black Glass bayağı bir favori durumda. Hani son yarışları çok formda. İdman pistinde de iyi. 62,5 kilo ağır olması safkanı etkiler mi?
Ağır olması etkilemez. Şunlardan bahsedeyim abi. Aralık ayı başında Kocaeli'nde 63 kilo ile 1900 metre mesafede Playing rüzgarını 4 öne geçtiği bir yarış var. Bariyer dibine yaslanıp Bayağı kuvvetli gelmişti. Çok kolay bir birincilik elde etmişti. Orada 63 kiloydu. Onun ardından Ocak ayı içerisinde yine 63 kiloyla start aldı. Bir Urasan yarışı var İstanbul Sentetiği'nde. Burada da Urasan çok formda olan Urasan'ın ki buraya kadar arkasına gelmişti. Hatta bir ara geçebilecek gibi düşündük de. Yani ağır kilonun bu safkanı etkilediğini düşünmüyorum. Ağır kiloda koşuyor. Son iki yarışında Kocaeli'nde 1800'de kazandı. Sidey Chicago ve Osmaniye çocuğunu geride bıraktı. Ağır favoriydi.
Evet.
Ardından 1500'e döndü. Acaba dedik 1500'de biraz uzundan sonra kısada sıkıntı yaratır mı? Çünkü sprinter bir safkan geriden geliyor. Önlerdeki safkanlar özellikle Siverek Diyarı ön plana çıkıyordu. İdmanları çok iyiydi arası olmasına rağmen. Acaba yarışı bitirebilir mi, çalabilir mi diye düşünülüyordu. Yine sonlarda çok kuvvetli geldi. Bu sonunda arka arkaya iki tane yarış kazandı. Üçüncü yarışına çıkıyor. Apranti indirimine gidilebilirdi. Gidilmedi.
Gitmemişler. Evet.
Uğur Polat tekrar biniyor. Ben bu safkanı da kazanacağını düşünüyorum.
Şimdi bu safkan Kocaeli'de 5 yarış koştu. 4'ünü kazandı. Birinde ikinci oldu ama o ikinci olduğu yarışta bariyer dibinden bir dalmıştı. Yıldızhan Star'ın kazandığı.
Evet. Şöyle oldu. Onu söyleyeyim. O yarışa çıkmadan evvel bir 7-8 gün istirahat etmişti safkan. İşleri eksikti. Ama ona rağmen yani çok yürekli bir safkan bir kere.
Evet.
Çok yani işi eksik olsa da yarışa kendini veriyor. Hiçbir yerde korkmuyor. Hep kendine inanıyor. Çok karakterli bir safkan. O yüzden orada yani bariyer dibinde çok fazla sıkışması bu yarışı da çalmıştı.
O yarışta kazandı. Zaten ben kazandı dediğim anda aksiyonla Yıldızhan Star kazandı.
Evet. Aynen Yıldız Aslan zaten ondan sonra İzmir'e açık koşuya gitti.
Evet, tabii tabii.
Yani geçtiği safkanı da biliyoruz.
Nerelere gitti?
Yıldız Aslan az bir at değil.
Nerelere gitti? Evet.
O yüzden bayılıyor Kocaeli pistine. Zaten atın sahibi Zafer Temuçin abi. Bugün onun da davetlisi olarak Kocaeli'ne gideceğim.
He, beraber gidiyorsunuz.
Bilek var.
He, çok iyi. Müthiş.
Evet. Yani o yüzden çok sevdiği için atı üzmüyor artık Kocaeli'nde.
Devam edecek.
Yere kadar gidecek. İstanbul Sentesi'nde yarışlar olacaktır sezon başladıktan sonra. Ama bugün de hem ilgililere çok inanıyor. Ben de inanıyorum.
Tamam.
Yani belki kilo ağır gelir diye yanına rakip yazmak isteyen dostlar olabilir. Ben tek bir safkan önereceğim. O da 2 numara Chicago olacak.
Evet, son ayağa geldik. Son ayakta da maiden bir yarış. 4 yaş Arapların bir diğer maiden koşusu ki burada benim öyle kazanacak dediğim bir at yok. Atlar var. Hepsi zaman zaman iyi koşuyorlar. Bugün kimin iyi koşacağını bilmek zor. Bu Ejderha Kaya'da da Kaplan Kaya 2 ile 5'te ekür olarak koşuya yazılmış. Burada ne tutuyorsun abi?
Burada tabii bu safkanların bazıları çok istikrarlı koşuyor, hep iyi yarışlar yapıyor tabela içerisinde. Bazıları tabelaya girmekte zorlanıyor. Çoğu zaman hep farklı sonuçlar, yani favori beklenirken sürpriz geliyor bu gruplarda. Ben buraya fazla safkana şans verme taraftarıyım. Öyle tavsiye ediyorum. Benim size söyleyeceğim, İstanbul'dan giden yarış hayatının ilk tarafından çıkacak olan Dede Bekir. Gökhan Bektaş'la start alacak bir numaralı safkan. Hazırlıkları iyi. Koşu iyi hazırlandı. Gerçekten. Son olarak da ayın birinde pazar günü iç pistte 1200'ü 1.24.7, 1000'ini 10, sonunda 28.5 Denizli'de bir çalışma yaptı. İyi durumda gelecek. Öncelikle Dede Bekir.
Tamam.
Arkasından son yarışını çok beğendim. Posta kaybeden Hamhama. Ki Hamhama İstanbul'a kaydolmuştu. Oradan sildirip Kocaeli'de koşma kararı aldı. Hamhama ikinci at olarak öneriyorum. Sonuç koşusu iyi. Senior. Üçüncü atım.
Tamam.
Tek tabelanın içinde koşan bir gece kuşu var. Gece kuşunda dördüncü at olarak öneriyorum ama ben buraya daha fazla at yazacağım.
Tamam.
Sürpriz olarak 8 numara Uçan Ahmet, 11 numara yarış hayatının ilk startına çıkacak olan Telde Kızı ve Ekürler'den. Yani form durumları çok kötü gözükse de şimdi Ejderha Kaya'nın son iki koşusu en az bir dörtlük yapması gerekiyor. Yarış hayatını tutması için biraz kilitlenmesi lazım. Ters yarış girebilir. Biz de ekürleri değerlendirmek istiyoruz.
Tamam. 2 ile 5 2 de yazdık. 1, 9, 4 başta dedik. Sonra 8, 11, 2 dedik. Ve burayı da 6 safkanla geçtik. 7 safkanla geçmiş olduk ama diğerleri de gelirse ben şaşırmam. Bugün her şey olabilir bu yarışta. Böyle öyle yarışlardan biri yani. Cazip olabilecek.
Haklısınız abi.
He.
Genel olarak bir bakış yapabilirsek, yani yedili ganyan için konuşuyorum. İlk ayağı ben iki safkanla geçtim yedili ganyan ilk ayağını ama 3 tane de bana göre kazanabilecek safkan olarak gözüküyor.
Tamam. 1, 3.
Yedili ganyan için bu safkandan değerlendirelim.
Yani yedili ganyan güzel oldu. Yedili ganyan 1-3 başladık. Sonra ikinci ayak 2-3-5. Yani altının ilk ayağı. Sonra 9 numaralı safkan altın turbo bizde tek.
Altın turbo.
Sonra 1-2. Sonra 2 tek. Sonra 1 tek. Son ayak doldurabiliriz veya 1-4-9 olarak ufaltıp da geçebiliriz. Böyle bir yedili ganyanda önerisi yapabiliriz yarışseverler.
Tabii ki de olabilir. Biz şimdi gördüğümüz safkanları özellikle ben Bursa ve Kocaeli'ne gidecek, İstanbul'dan gidecek olan safkanları değişik gözle bakıp da bilgi vermek istiyorum dostlara. Tabii onlar kendi tuttukları safkanları mutlaka eklesinler.
Tabii tabii. Ben son ayağa bir tek şu şeyi ilave edelim Erkan ya. Senior. 7 numaralı Senior'u ilave edelim. Onun yarışları kötü değil. Hani Kocaeli'de belki o pistte de 3 kere koşmuş. Belki ters bir şey.
Sen 7'yi söylemiştin Ufuk abi. Herhalde orada bir şey oldu.
Ben not almamışım. Ben onu hemen yazdım buraya.
Evet, 7 numara senior. Tabii ki 7 numara senior.
Tamam.
3. at Olarak önermiştim.
Tamam o zaman. Tamam. O zaman 1, 4, 9, 7, 9 gibi ilk 4 at olarak son ayağa koyalım. Öyle bir kupon yapalım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Hakan. İyi yolculuklar. Oradan yine son dakika bir şey olursa paslaşırız.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı günler herkese.
Tamam. Tamam, sağ olasın. Teşekkürler. Evet, Hakan'ın altılısını böyle aldık. Onlar da Kocaeli'ne gidecekler Black Swap için. Zafer Timuçin'le birlikte Safkan'a da başarılar diliyoruz ve hemen tekrarlayalım. Birinci ayağa 2, 3, 5 verdi. Yazarsak hepsi dedi. Sonra 9 numaralı Altın Turbo. Teki, tek adayı. Onun yanına yazarsak 2 numaralı Çarim dedi. Sonra 2-1 dedi. Kasovari Börteçin ama hepsi dedi. Sonra kapadı. Eliana'yı tek verdi. Black Swap'ı tek verdi. Son ayağı da çok kalabalık tuttu. 1, 9, 4, 7, 8, 11, 2 şeklinde değerlendirdi. Hakan'ın altılısı bu şekil oldu bugün. Ekrana da Hakan'ın altılısını verdim. İşte bu şekil Hakan altılısını önerdi. Kocaeli altılısını önerdi. Dediğim gibi bu şans işi yarışsever başta kendi tuttuklarını sonra bizden duyduklarıyla bir kuponunu oluşturmasını her zaman tavsiye ediyoruz ve herkese bol şanslar diyoruz. Kocaeli tahminlerimiz bu şekilde oluştu. İzmir ve yine yurt dışı yarışları için de tahminlerimizi yapmaya çalışacağız diyelim. Herkese şimdiden bol şanslar diyelim. Bu arada kanalımızı takip edin. Kanalımızı takip ettikçe eklenen videolar yine bilgileri size gelecek. Atsaklamaz kanalından, YouTube üzerinden devamlı videolarımız olacak. Her gün için tahmin altılarımız olacak. Kanalımızı takip edin. En azından bizlere destek vermiş olun. İzmir ve yurt dışı tahminlerimizde buluşmak üzere diyelim. Herkese tekrar bol şanslar diyelim. Tekrar.